Kimi zaman yabancı şarkılara benzetiyorum hayatı, insanları, kısacası çoğu şeyi. Hiç anladığım yok. Ama kendimi bu dünyaya ait hissediyorum. Belki de başka bir seçeneğim olmadığı için buna mecbur alıştım. Ne garip değil mi? Oysa alışmak ya da alıştırılmak bir şeylere. Önce varlıklarına alıştığımız insanlar, dost dediklerimiz, arkadaş dediklerimiz, sonra onların yüzümüze gülüp arkamızdan kuyu kazmaları. Acılarla yüz yüze gelip onlara bile alışmamız. Ha bir de o var tabii, en kötü alışkanlığım galiba. Önce kalbine, gözlerine, kendisine alıştırıp sonra yokluğuna alıştırması. Bilmiyorum, bir insanın ne kadar alışabilir yokluğuna. Bunun sırrın, sınırı nedir? Ama benimkisi hala o parktaki salıncakta bana sıra gelecek ümidiyle beklemek. Yahu ne çok alıştırılmışız biz oysa, beklemeye bile alışmışız. Neyi, kimi beklediğimizi bilmeden. Gelip birisi mutlu edecek olsa bekleme alışkanlığımızı bozmadan görmezden gelip elimizin tersiyle iteriz. Ve en çok da güvenimizin kırılmasına alıştık, ALIŞTIRILDIK.